Hmm. Hmm. Hmm.
Şimdi Gökçe'nin evine gireceğim. Ve ondan sonra Gökçe'nin içine gireceğim. Artık Gökçe'yi kontrol etmiş olacağım. Demek ki Gökçe şehirdeki herkese yardım ediyor. Bıdı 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 iyilik meleği Gökçe seni. Bakalım bundan sonra seni birileri sevecek mi? Ha, şuna bak sen. Nasıl mışıl mışıl uyuyor. <laughs> Şimdi Gökçe'nin içine gireceğim ve Gökçe'ye kötülük yaptıracağım. Buraya gel bakalım.
Hmm. İşte bu. Sonunda sabah oldu ve ben bir cadı olarak artık Gökçe'nin kılığında ve Gökçe'nin sesindeyim. Şimdi herkese kötülük yapacağım ve benim kötü olduğumu zannedecekler. Neyse, şu Gökçe'nin kıyafetlerinden giyeyim bakalım. İşte giydim. Artık tamamen Gökçe'nin kılığındayım. Şimdi beni herkes Gökçe zannedecek ama ben herkese kötülük yapacağım.
Gökçe, kapıyı açsana, biz geldik.
Hı?
Hadi kapıyı aç, oyun oynayalım.
Hı, bunlar da kim ya? Aa, siz de kimsiniz? Aa, bir dakika, bunlar Gökçe'nin arkadaşları olmalıydı. Ne var, ne istiyorsunuz?
Gökçe, hadi gelsene.
Merhaba Gökçe. Hadi gel bakalım seninle futbol oynayalım hep birlikte, ne dersin?
Hmm, futbol mu? Ver bakalım sen bu topu bana.
Evet. Bak.
Hmm, demek futbol oynamak istiyorsunuz. Şöyle yapıyorum ve alın bakalım size futbol.
A!
Aa, sen ne yaptın?
Hayır.
Topumuz ıslandı, bir daha çalışmayacak. Senin derdin ne? Niye topumuzu attın? Biz bu topla oynarız.
Vıdı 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 konuşup durma seni akılsız böcek. Sen de uzak dur bakalım evimden. Hadi hadi gidin bakalım başımdan.
A!
Sizinle uğraşamam.
Gökçe niye böyle davranıyorsun ya? Bir şey mi oldu sana? Hasta mısın? Kötü müsün? Ne oldu sana?
Sana ne, ne olduysa oldu, Gürol musun nesin? Sen de Ahmet misin nesin? Sizden sıkıldım.
A!
Sizin gibi eziklerle artık arkadaş olmak istemiyorum.
Bunu, bunu konuşan Gökçe mi?
Manyak ya.
Ben mi yanlış duyuyorum? Gökçe bize asla böyle davranmazdı birader.
Evet, asla böyle davranmazdı ama baksana bir garip davranıyor. Neyse, herhâlde hasta olmalı.
Artık devir değişti, tamam mı? Hadi defolup gidin dedim. Sizinle uğraşmak falan istemiyorum.
A! A!
Gidin dedim size.
Boş ver Ahmet ya, oynamayalım bununla ya. Manyak mıdır nedir?
Aynen, seninle oynamayacağız. Asıl sensin ezik.
Hmm, vıdı vıdı konuşup durmayın. Ezikler sizi. Demek benim böyle arkadaşlarım var. Gökçe bu ezik arkadaşlarımda ne buluyorsa zaten anlamıyorum. Her neyse, şimdi ne yapsam acaba? Şuradan bir tane bıçak alayım ve sonra şehri gezmeye gideyim. İşte bıçağımı aldığıma göre artık insanlara kötülük yapmaya gidebilirim. Çünkü ben kötülük yapmayı seven bir cadıyım. Yani Gökçe'yim. <laughs> Neyse, gidelim bakalım. Acaba neredeler, neredeler? Hiç insan yok mu bu şehirde? Hmm, karnım aslında çok acıktı. En iyisi şu markete gideyim de oradan bir şeyler çalayım. Yaşasın kötülük. Şöyle gidelim bakalım. İşte markete geldim. Girelim bakalım.
Iı, ıı, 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 bunalamıyorum, çok yüksekte.
Ha?
Çekil şuradan dedim sana, çekil şuradan.
Aa, aa.
Allah Allah.
Evladım, bana yardım eder misin?
Hı?
Şu yukarıdaki hamburgeri alsana.
Hı? Ne alacağım sana? Sana niye yardım edeyim ezik adam?
Aa, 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 vurma, vurma bana, bana vurma.
Sana niye yardım edeyim? Gel bakalım. Senin işini bitireceğim.
Aa,
Gel dedim sana, gel dedim. Hadi defol git bakalım o marketten.
aa, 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 aa.
Defol dedim sana.
Tamam tamam gidiyorum.
Ezik ya, benden yardım istiyor bir de.
Ama sen de bir gün yaşlı olacaksın.
Şuna bak.
Püh, pis kız seni.
Ha? Sen bana mı tükürdün? Gel bakalım buraya. Gel dedim sana, gel dedim sana.
Aa!
Al bakalım, al bakalım dedim sana.
Aa!
Defol git şimdi bakalım, defol dedim sana. Bir daha da sakın buraya gelme.
Aa!
Bir de bana tükürüyor, şuna bak. Neyse, marketten neler çalsam neler çalsam. Hmm, marketten çok sıkıldım. En iyisi McDonald's'a gideyim. Oradan hamburger alayım. Burada zaten her şey çok kötü gözüküyor. Hmm, hamburgerci neredeydi, neredeydi? İşte burada bir yerde olması lazım. Şöyle bir bakalım. Hmm, neredeydi bu hamburgerci? İşte burasıydı. Şimdi buraya gireceğim ve ondan sonra hamburgerciden hamburger çalacağım. Hmm, İşte geldim. Hazır kimse yokken buradaki bütün hamburgerleri çalayım. İşte bu, bu hamburgeri de çalayım. Sonra bu hamburgeri de çalayım. Bu kadar hırsızlık yeterli. Ne de olsa daha kimse yok. Ama ben artık sıkıldım. Kendi evime gidip birazcık büyü yapmam lazım. Gökçe'nin bedeninde olmak yetmez. Daha fazla kötülük nasıl yapabilirim? Gidip cadı evimdeki cadı kitaplarından öğrenmeliyim. Artık evime sessizce gidelim bakalım. <laughs>
Birader duydun mu ne dediğini? Bunun Gökçe olmadığını biliyordum. Gökçe'nin içine biri girmiş olmalı. Bu da kötü kalpli cadıymış.
Evet evet. Evet doğru söylüyorsun Ahmet. Kesin Gökçe'nin içine birisi girmiştir. O normalde Gökçe böyle kötü birisi değildi.
Evet, hamburger çaldı, dedeyi dövdü, bizi evinden kovdu.
Manyak mıdır nedir?
En iyisi ne yapalım biliyor musun? O cadıyı takip edelim. Sonra da Gökçe'yi kurtarmamız lazım kardeşim. Hadi koş bakalım, koş dedim sana.
Aynen öyle, koş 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 koş. O cadının işini bitireceğim. Gökçe'nin içine nasıl girer o?
İşte sonunda cadı evime geldim. Artık Gökçe'nin kılığındayken bir sürü iksir öğrenebilirim.
Kardeşim çekilsene şuradan.
Hı?
Ya oğlum dur ya işte bakıyoruz.
Neler oluyor? Biri mi var orada? Ha? Kim var orada dedim. Orada birisi mi var?
Ha kaç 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 kaç.
Kim var dedim. Aa, biri beni takip mi ediyor acaba? Ne oluyor ya? E kimseyi göremiyorum. Aa, neyse, her neyse, benim evimi ne de olsa kimse bulamaz. Artık evime gireyim, yeni iksirler öğreneyim. Ama tabii ki gizli bölümümde. Hemen bir an önce oraya inmem lazım. Zaten bir evimi bulsa bile bu parkurları geçmesi onun için imkansız olur.
Duydun mu, duydun mu? Az kalsın bizi yakalıyordu birader. Her neyse, evinin altındaki gizli geçitten bahsetti. Oraya gitmemiz lazım. Gökçe'yi kurtarmamız Lazım. Gökçe iyi bir insan ve şu an cadı kılığına girmiş onun.
Evet doğru söylüyorsun Ahmet. Tahmin ettiğimiz çıktı. Cadının kılığına girmişti. Ama ama nerede bu gizli geçit bilmiyorum. Bir etrafı duvarlara bak bakalım bir.
O, o, işte, işte burada.
Şöyle bakıyorum.
Burada, burada, burada. Gel bakalım. Ah, evet burası.
Aa.
Hadi gel içeri girelim. Gel bakalım. Bu kötü kalpli cadı neyin peşinde? Bir türlü anlamıyorum. Ama Gökçe'nin kılığından bir an önce çıksa iyi yapar. Aa, bir saniye.
Evet doğru söylüyorsun.
Burası?
Aa.
Burası da neresi böyle? Vay canına. Kötü kalpli cadı resmen parkurlar koymuş. Bu parkurları geçmemiz gerekiyor kardeşim.
Evet kardeşim geçmemiz gerekiyor. Tamam o zaman önden ben gidiyorum ama dikkatli olmamız lazım. Bak lava düşersek ölürüz. Hadi bakalım şöyle. Şöyle ben geçiyorum Ahmet. Beni takip et.
Tamam birader, geçiyorum işte ben de geçiyorum. Vay canına, çok tehlikeli olmuş gerçekten burası. Şuraları da şöyle geçelim. Şurayı da şöyle geçeyim. Ve işte bu tamamdır.
Haydi bakalım. Hop. Neredeyse ben varmak üzereyim Ahmet, hadi takip et beni. Hızlı olmamız lazım. Gökçe zarar vermesin.
Tamam bekle. O olamaz.
Of ya. Of Ahmet ya. Bir şey beceremiyorsun kardeşim.
Birader hep senin yüzünden beni sinir ettin.
Ya Ahmet ya. Harbiden beceriksizin tekisin.
Hmm.
<laughs> Aa!
Sensin beceriksiz. A- a- <laughs> akılsız ya. Var ya tam bir akılsızsın birader. Ama ikimiz de aynı noob gibiyiz.
Ya sensin akılsız.
Noob noob.
Al, al ben de seni atacağım.
Aa, al bakalım.
Aa, yine düştüm.
<laughs> Kendi kalsın çuvala düştü, kıra düştün. Hadi artık gidelim. Olamaz. Ya olamaz ya. Sürekli düşüyorum.
<laughs> Ahmet ezik, Ahmet ezik.
Hmm, seni bir elime geçirirsem gel bakalım buraya.
Aa, ya vurma.
<laughs> Aa, olamaz. Ya birader tamam tamam artık ciddi olmamız lazım. Ya sana söz konusu Gökçe biliyorsun ki.
Evet dikkatli olmamız lazım. O yüzden yavaş yavaş, tamam mı? Yavaş yavaş git.
Tamam tamam.
Ya.
Aa, aa, of of.
<chuckles>
En iyisi ben yapamayacağım gibi duruyor. Ama pes etmeyeceğim. Ha, şimdi tekrar gidelim.
Tamam şimdi şöyle atlıyoruz şuraya. Ahmet bekle dur kardeşim. Ya Ahmet yavaş olman lazım yoksa ölürsün böyle. Böyle yavaş yavaş atlayacaksın. Tamam buraya atladım ve buraya atladım. Geliyor mu Ahmet?
Evet birader iyi gidiyorsun. Devam et hadi.
Tamam hop buraya. Sonra buradan buraya. Uuu, Ahmet az kalsın ayağım koydu ve düşüyordum. Oh yeah.
Oo, rahatladım gerçekten.
Ahmet başım dönüyor senin osurundan.
Çekil bakalım şuradan. Ha, osurumla seni bayıltıp düşürdüm. Artık parkur sırası bende. Gidebilirim şöyle, çok az kaldı. Olamaz. Of of.
Ya Ahmet bak izle, bu sefer burayı ben tekte yapacağım bak izle. Ben parkur prosuyum. Şöyle tamam buraya atladık. Sonra buradan buraya.
Senden olsa olsa parkur noob olur. Noob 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 noob.
Geçtim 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 hadi gel Ahmet.
Tamam tamam geliyorum birader. Peki orada ne var görebiliyor musun?
Ee, burada önümde bir sürü camdan sanki bir köprü var gibi.
Ne? Camdan köprü mü? Kardeşim sen... A- o- olamaz. Başımız büyük dertte. Bu Squid Game oyunu birader.
Evet Squid Game oyunu bu, hatırladım. Yanlış cam doğru cam. Birisi yanlış sahte cam, birisi gerçek cam, kalın cam.
Bunu öğrenmenin tek yolu ne biliyor musun?
Hmm.
Seni önden atmak tabii ki. <laughs>
Aa!
Aa, sanırım gerçek cam e, buradaki Gürol düştüğüne göre. <laughs> Noob Gürol. Aa, ama sanırım şimdi sıra bende. Acaba sağ mı sol mu?
Sen de kardeşim.
Sağ mı sol mu?
Ee, bence, bence sağdaki cam gerçek gibi duruyor.
Sağ mı sol mu? Sağdaki mi? İyi o zaman sağdakini atlıyorum ben. Hop. Aa, of.
<chuckles>
Seni akılsız.
<chuckles> Ahmet ezik. O zaman soldaki cam gerçekmiş. Hop buraya. Tamam. Ahmet bence bu sefer sağdaki cam.
Sağdaki camı sana uymayacağım. Soldaki camı seçeceğim. Soldaki camı seçeceğim.
Aa, bak gördün mü, sağdaki camı seçtim ve doğruyu seçtim. Ben dedim sana. Ama bu sefer önümüzdeki cam doğru olabilir. Ne diyorsun?
Hmm, olabilir. Bunu anlamanın tek yolu senin önden atlaman yine. <laughs> Geç bakalım, geç bakalım.
Ya atma beni aşağıya.
Hmm, demek ki bu yanlışmış. O zaman karşı taraf doğru. İşte bu. <laughs> Hadi kardeşim hızlı ol. Ne de olsa camları biliyorsun.
Tamam geliyorum, bekle. Hop buradan buraya, tamam.
Tamam tamam, bu sefer senin için kendimi feda edeceğim. Ve öndeki camı seçiyorum. Atlıyorum. Hu, o, olamaz. Yanlış cammış.
<chuckles> Ya ezik Ahmet, tamam. Ben buraya atladım bu sefer. Önümüzde sadece üç tane cam kaldı.
Tamam birader, bekle beni, geliyorum hemen. Şöyle geçelim. Bu doğru camdı. Sonra bu doğru camdı. Ve sonrasında bu doğru camdı. Aa, bu değilmiş.
Ya Ahmet yanlış cama atlıyorsun ya. Daha demin atladık. Unuttun mu akılsız çocuk?
Ee, tamam tamam merak etme, doğru camları hatırlıyorum. Birinci cam burası, ikinci cam burası, üçüncü cam burası, dördüncü cam burası ve beş burası. Tamam kardeşim çekil, bu sefer ben seçerim. Ee, hemen ilerideki cam olduğunu düşünüyorum. Şöyle çaprazıma atlayayım. Aa, yanlışmış.
Ya bu doğrusu, tamam mı? Bu doğrusu. Ee, büyük ihtimalle bu önümüzdeki doğrusu olamaz ya. Bence bu çaprazındaki doğru olabilir. Aa vallahi doğru bildim. Dö- düşmeden gel buraya Ahmet.
İşte bu, harikasın. Bekle geliyorum. Son camı da ben bulacağım. Şöyle gelelim, gelelim ve gelelim. Ben hemen karşımdaki camın doğru olduğunu düşünüyorum. Atlıyorum, atlıyorum, şöyle bakalım. İşte bu. Doğru cam karşımdakiymiş. Hadi gel birader.
Hop geldim. Ay geldim. Aa bu da ne?
Aa, olamaz. Bu oyunu da biliyorum. Bu çok kötü oldu. Bunlardan iki tanesi Gürol, görmüş olduğun gibi gerçek lav. Ama bir tanesi sahte lav. Doğru kapıyı bulmamız gerekiyor.
Ee, tamam doğru kapıyı bulmamız gerekiyor. Doğru lav, doğru lav, yanlış lav. E, bence bu sahte lav. Ben buradan giriyorum Ahmet. Heh, heh.
Aa, İşte bu, harikasın.
Aa vallahi doğru bildim. Oha! Oha.
Aferin sana. Ne duruyoruz o zaman? İkinci kapıyı da ben seçiyorum. Ben e, ortadakinin doğru olduğunu düşünüyorum. Şöyle girelim. Aa, olamaz.
<chuckles> Ahmet ya. O doğru değildi. Bak ben yine sana söylerim. Bence buradaki doğru bak. Ben sana söyleyeyim. Bak şimdi gireceğim ve geçeceğim. Aa!
Ya <laughs> akılsız biraderim benim. Neyse hadi gel bakalım. Ben ilk kapının doğru olduğunu düşünüyorum çünkü başka kapı kalmadı. Girelim ve işte bu, başarıyla geçtim Gürol. Ya Gürol gelsene kardeşim.
Aa kaldım. Oh tamam geldim geldim. Aa, acaba bunların hangisi doğru hangisi yanlış Ahmet?
Bence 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 ortadaki doğru. Ne diyorsun?
Ortadaki doğru. Ee, bence yine soldaki doğru diyorum ben ama.
Aynı anda deneyelim o zaman birader. Ne dersin? Bakalım hangimiz doğruymuş.
Tamam hadi aynen deniyoruz. Bir, iki, üç.
İki, üç. Hı?
Aa, ben doğruymuş benimkisi.
Olamaz, olamaz. Ben gelemedim. Neyse o zaman doğru yere tekrardan geliyorum.
Tamamdır. Kitapta yazana göre bu iki bitki eğer bir araya gelirse dünyanın sonu gelecekmiş. Bu iksir harika. Dünyanın sonunu Gökçe'nin bedeninde bir araya getirdikten sonra bütün suçu Gökçe'ye atacağım.
Ya.
İşte bu harika.
Hmm.
Ha?
Ahmet bence ortadaki lav doğru oğlum. Niye inanmıyorsun ya?
Ya birader inanmıyorum, bu doğru. Beni takip et diyorum. Gel şuraya, gel dedim sana.
İyi tamam hadi gidelim bakalım. Aa doğruymuş harbiden.
İşte doğru. Ha, a.
Aa Gökçe.
Hı? Sizin, sizin burada ne işiniz var?
Ay Gökçe bir dakika. Bu Gökçe değil cadı bu. Cadı çabuk Gökçe'nin içinden çık yoksa seni öldürürüz.
Hı?
Çabuk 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 çabuk.
Sizin hiçbir şey bildiğiniz yok. Defolup gidin. Ben gerçek Gökçe'yim.
Bana bak kötü kalpli cadı. Gökçe'nin içinde ve Gökçe'nin bedeninde olduğunu biliyorum. Bütün kötülükleri Gökçe'nin bedeninde yaptığın için suç da almıyorsun. Senin, senin kim olduğunu biliyorum. Şimdi senin işini bitireceğim. Gökçe benim için çok değerli, anladın mı?
Dur dur oğlum dur dur Ahmet. Ama biz şimdi öldürürsek Gökçe ölmüş olmaz mı? Bir şey söyle.
Hayır. Tabii ki Gökçe ölmüş olmaz. Ruhu hala cadıya ait. Gel bakalım buraya dedim sana.
Öl bakalım pislik cadı öl bakalım.
Hey, uzak dur benden. Yapamazsın. Hayır. Başım, başım çok ağrıyor.
Gökçe kapıyı aç, Gökçe kapıyı aç dedim.
Ha? Bu sesler de ne ya?
Gökçe kapıyı aç Gökçe.
Hmm, ne oluyor ya? Hiçbir şey anlamıyorum bu saatte. Niye geldiler? Ahmet, e, Gürol, sizin burada ne işiniz var?
Aa bak burada Ahmet.
Canım, canım, canım arkadaşım gel buraya, sarılacağım sana. Gel bakalım buraya.
Ya Ahmet çekil şuradan, ne oluyor? Niye sarılıyorsunuz?
Gökçe iyi ki varsın ya. İyi bak sana bir şey olmadı. Bak gördün mü cadıyı öldürdük Ahmet.
Ya siz neyin cadısından bahsediyorsunuz?
Evet evet, o kötü kalpli cadının işini bitirdik. Gökçe bunları sana şu an hiç anlatamam. Çünkü senin için yeterince yoruldum ya ben.
Uf, ne yorulması? Siz neyden bahsediyorsunuz? Hiçbir şey anlamıyorum.
Ya yorumlara yazsınlar da okursun sen.
Neyse birader, bir maç oynayalım. Hadi gel bakalım bir maç atalım. Gerçi Gökçe topumuzu havuza atmasaydı onu oradan kim alacak?
Ya neyden bahsediyorsunuz? Ne topu ne havuzu? İyice kafayı yemişler. Arkadaşlar neyden bahsediyorlar? Sizin haberiniz var mı? Bilenler varsa yorumlara yazsın. Bu arada sesim çok kötü, kusura bakmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Biraz hasta olmuşum da siz de dikkat edin, hasta olmayın. Görüşürüz ve bay bay.